Evet arkadaşlar, hepiniz kanala videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar, şimdi size Turkcell'den aylık 1 GB nasıl yapacağını onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, öncelikle kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer siz bu %95'lik kısımdaysanız kanala abone olun. Bir de bizim Telegram grubumuz var. Oraya da gelebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hadi videoya geçelim. Arkadaşlar, şimdi videoyu geçtik. Dijital operatörde sorun olduğu için giriş yapamadım. Şimdi ben bunu resimle göstereceğim arkadaşlar. Şimdi birazdan resmi göstereceğim. Yapmanız gereken, dijital operatöre girdikten sonra oradan yukarıda hediye havuzu diye yer veriyor bize. Oraya gireceksiniz. Orada bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani yan tarafta kare kodu okut diye bir şey var. Herhangi bir Turkcell mağazasına gidiyorsunuz. 15 günde bir onu okutuyorsunuz. Saatlik 500 MB kazanıyorsunuz. Çok basit. Okutacaksın kare kodu, 500 MB kazanacaksın. Yakınlardaki bir Turkcell mağazasına gidip de. Zaten resimde ne yazıyor? Turkcell mağazasına gidişler ekran üzerindeki kare kodu okutun. Anında hediyenizi kapın yazıyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.